Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Bannerlord videosu çekeceğim. Sevdiğim bir oyun. Bakalım neler yaşayacağız. Ben biraz oynadım. Unutmuştum oyunu. Bir saat falan oynadım herhalde. Şöyle göstereyim. Turnuvalara girdim. Turnuvalardan bu bayrağı aldım. Şüphelerini aldım. Onun dışında pek bir şey yapmadım. Bir tane de görev yaptım. Ondan da 3000 dinar aldım. 6500 dinarımız var. Turnuvaları da kazandım zaten. Şu an biraz daha parayı geliştirip oyunun en büyük şehri neresiyse, en kazançlı şehri neresiyse oradan bir yer almayı düşünüyorum. O şekilde ilerleyeceğim. Müzik sesi biraz fazla galiba. Ses konusunu bir türlü halledemiyorum. O. Şunu şöyle yapsak. Ses konusundaki problemlerimiz devam ediyor. Şuraya nereye gidelim? Şuraya. Kalelere dolaşıyorum şu anda. Turnuva kazanmak için. Bu kaleye gelmemiş olabilirim. Görevleri yapacağım. Kalelere dolaşacağım. Bir arenaya bakalım. Yok. Görevde ne var? Yok, onu da yapmam. Ticarette var mı şey yok. O zaman şu sahil kasabalarına. Paramız çok iyi. Hem 3000 dinar o görevden kazanmış olmam hem de turnuvalardan çok iyi geldi. Beni bayağı götürür. Burada Lukon var mı? Ha, çapulcu 19 tane. Şunu bir avlayalım. Gel yavrucuğum, gel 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 gel.
Back off, stranger. And
Kardeşim. Ok ve çift elli silah gideceğim. Saldırın. Şu an tabii farklı kombinasyonlarla oynuyorum. Şunu şuradan bir tane vurmam yok mu? Yok. Neyse. Zaten ben burada onları bölmeye çalıştım. Bir vurdum. Bu mızrakla ben niye vuramıyorum ya? Ha? Abi arkadaşların kaçıyor. Sen de kaç hadi. En sevdiğim şey kaçan askerleri arkadan vurmak.
Abicim. Mübareklerin HP'si mi gitmiyor? Anlamadım ki bu nedir ya? Heh. Çok iyi. Var mı başka kaçan yok. Hemen. Bunları al. Paramız var. Şunları şu an geliştirebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Eti alayım ama. Tıklayayım. Ne tıklamışım zaten. Sahil kasabalarına geçip deniz yağmacısı arayacağım. Deniz yağmacısı EX veriyor diye hatırlıyorum ve zırhları falan değildi. Öldürebilirsem eğer. Aa, sahil limanı. Bu şey. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Buradan bir balık alalım. Alalım. Askerlerim için feda olsun. Hatta şöyle yapalım. Parası var mı buranın? Varmış. O zaman hiç para almayalım. Buradan balık alalım. 11 altın ödeyelim. Hiç sıkıntı yok. Askerlerimi çok karıştırmayı sevmiyorum. Gerçi bu seçtiğim medeniyetin şeyi ne onu da bilmiyorum. En güçlüsüne. Evet, turnuva katılmak. Turnuvaya katılmayı acayip keyif alırım. Turnuva benim işim. Süslü deri koşun. Bakalım. Ama cida vermeyin ya. Hop. Evet. Evet. Şöyle. Kalkan al abicim. Tamam, ben şu an yenilmezim derken kafama yemem. Abi. Bak sen hile mi yapıyorsun? Gel abi gel. Bana combo yaptırıyorsun illa. Vur abi onu. Şurada yerden mızrak mızrak alayım ben, bir şey alayım dur. Ver şu cidayı, vermedi. Pelerinim nasıl ama? Onu da bir önceki turnuvadan kazandım. Çok şekil. Hah, şurada bir cida. Şimdi hedefi alacaksınız artık. Aferin. Bahisleri abanacaksınız. Bahis önemli. Birebir. Sıkıntı yok. Bize bir şey yapamaz. Böyle. Acele etmeyeceksin. Hop. Şekilli vurdum. 2 hasar. Kılıç dokundu sadece. Tık dedi. Şuraya at. Attı abi. Tamam. Bahis abi. Ha. Bunların bana karşı şansı yok.
Tık tık tık. Abi sende de bayağı bir varmış. Ha? Ne vurdum ben sana? Turnuva sona erdi. Aa, Raymond pardon. Hatta bahis. Oyna. Katıl. İmparatorluk Lejyoneri. Bunun sağlık puanı daha yüksektir. Kardeşim soldan vurmak istiyorum ha. 48 vurduk. Neyse o da bize olmadı. Hoppala. Turnuvalar acayip iyi ya. Turnuvayı kazanacaksın. Nam veriyor. Eşya veriyor. Para veriyor. Temiz ya. Ticaret. Satacağım bir şey yok. Onu giyeceğiz. Giyebiliyorsak. O nerenin? Aa. Bu buranın mı? Bunun mu? Yok canım, pederinin var. Mis gibi ne şey yapayım, sat bunu. Ben ne yapayım ya? Kaleye git. Arenaya git. Han'a gitmek istiyorum. İnek hırsızı Artek. Konuş diyelim.
Peace to you, stranger. Though, if you come and
Çatı putlanın. Amcam büyük bir inek süresi vardı. Tamam, ben senin özelliklerini nereden görüyorum? Ya ben hırsız ne yapayım? Ben bunun özelliklerini görmek istiyorum. Nasıl görüyorduk onu ya? Heh. Vekil. Fırlatma. Çok da işime yarayacak bir adam değil. Bu deniz mi? Çapulcu. Deniz yağmacıları vardı eskiden ya. Ya da bu oyunda var mı bilmiyorum. Vardı ya, ben sanki gördüm. Onlar bayağı güçlü oluyordu. Benim medeniyet ne? Maviler mi? Şunlar mı? Ha, ben buradan asker masker alabilirim yani. Tamam. Ama ben bir tane daha şeye gitmek istiyorum. Şuraya gitmek istiyorum. Şuraya bakalım öncelikle. Şunu verelim. Bunun bir görev.
Köylülere yardım edelim ya. Ah, çapulcu. Savaş. Hızımız kaç? Şu alta basınca hızı göstermesi falan çok iyi olmuş. Eskiden üstüne basınca gösteriyor diye hatırlıyorum. Getirince alta basıyorsun, her şeyini gösteriyor. Temiz. Yani ne kadar askerin olduğunu, kaç tane kaldığını bile göstermesi çok hoş bir detay olmuş. Yani yaralı askerinin kaç olduğunu. Şuradan bir tane herhalde vururum diye tahmin ediyorum bu sefer. Bu sefer vurmalıyım zaten de. Ben beceremiyormuşum ya. Neyse. Hı. Bizim askerlere gel çağrısı yapmadık mı? Yok, geliyormuş. Allah Allah. Hı. Hı. Ben buraya çapulcu değil de şeyleri bulurum diye geldim ama. Evet, adamların arkasından kovaladığım sahneleri geçebilirim. Yani o kadar da şey yapmadım. Şimdi çapulcu. Bir çapulcu daha saldırsak mı? Bir tane daha saldıralım. Son bir saldırı. Yetişebilirsek o da. Yok, saldıramadık. O zaman bu kovalıyor. Bayağı hırslı bir şekilde kovalıyor. Orada bir kovalamaca var. Çeşitli karşılıklı. Yok, çapulcuyu bırakacağım. 10 lirada belki yeni bir görev vardır. Oraya bir bakalım. Asker kaç alabiliyorum? 47. Bayağı da asker alabiliyorum aslında. 10 liradan hemen bir asker çekelim. Hatta buradan da alalım. Asker topla. Okçuları aslında almayacaktım. Alalım. Toprak sahibine ağır işçisine ihtiyacı var. Konuşalım. Bu şey diye hatırlıyorum. Köle getiriyordum. 9 tane. Tamam. Tamam. Bende var mıydı hiç? Yakaladım mı hiç? 6. 3 tane daha yakalayacağım. Çapulcuları bulayım, biraz döveyim o zaman. Şuradan da asker alayım. Aslında ben şeyimdir biraz. Neyimdir biraz. Bunu alırız. Buradan kervan pususundan şey yakalarız şimdi. Tamam. Balıktan yana sıkıntımız yok. Neymiş? İç kesim atı. Hızı 47.
Onları zaten binemiyoruz. Tamam, parayı alalım. Ham bölgesine bakalım. Tutsak niye satıyoruz? Ay, adama tutsak verecektik. Şunun görevini alalım o zaman.
Who are you and what?
Kervana biraz uzak dur dedi. Tamam, geldim geldim geldim, sıkıntı yok. Ben buradan şimdi 9 tane şeyi bulurum. Saldırın abi, saldırın. Geri vites yok. Attı mı lan onlar? Liderleri hangisi? Liderleri hangisi? Liderlerini bulamadım. Şunu öldüreyim. Resmen keyif aldım. Ve bunlar bizi döver mi? İhtimal var. Keşke şey yapsaydım ya. Yok yok, siz saldırın. Şunlarla birlikte, kervancılarla birlikte şey yapsaydım. Gözüme kestireyim bir tanesini, şunu. O bir yerden manevra yapacak. Yaptı. Arkamda biri mi var benim? Eskiden turnuvalarda şey vardı. Uzun sopalı. Aha, o da ne uğraştırırdı. Yakınına geldiğin zaman bir sokardı. Ya benim askerlerim çok iyi. Allah'tan benim askerlerim çok iyi. Adamı aldılar işlerine. Kaç para verecek acaba? Bak şeye bakmadım. Hop gel buraya. Vurun abi bunu. Abi onu indirin. Yemin ediyorum gözüm kanadı ya. Atacak bir şey yok mu? Atacak bir şey yok mu atacak? Ya bir tane kalmış. Sen de artık düş ya. İşte bu. Bayrağımız, sancağımız sallanıyor. Tutsak 4 oldu. Kıdemli geliştir. Hepsi oldakini tıklıyorum. Öyle devam eder. Okçu. Okçum da varmış gerçi. 625 ödenecek. Demir spota. Benimkinden daha iyi duruyor. Zaten en üsttekiler herhalde hatırladığım kadarıyla daha böyle pahalı olanlar falan diye düşünüyorum. Bu ne lan? Böyle biz neye benzedik abicim? Tövbe tövbe tövbe. Bismillah.
Atları satmayacağım. Atlar benim hızımı arttırıyor diye hatırlıyorum. Onun dışında her şeyi alalım. Ben değişik bir karakter oldum. Biz zamanında yetişiriz. Bize paramızı ver. 1300. Güzel. Eyvallah. Burayla görevimiz var. Kaç tane şeyim var? 34. Şuradan hemen bir nedir onun adı? Görev değil de asker toplayalım. Asker topla. 10 tane aldığımız zaman sınırı geçiyor muyuz? Geçmiyoruz. Çok güzel. Seviye atladık. Neyde seviye atladık? Bir tane şey. Şunu verdik. Yayı daha geliştiremiyorum maalesef. Bir de yayı da vermek istiyorum. Seviyorum yayı çünkü. Çapulcu yetişebilirsem 4949. Hani oradan birkaç tane şey bulurum diye. Hadi abi. Heh, tamam. Şu daha yavaştır diye tahmin ederken o da aynıymış. Yani 5 tane olan da aynı hızda koşuyor. 12 tane olan da aynı hızda koşuyor. O biraz saçma tabii. Kaleye git. Kaleye gidemiyoruz. Ha, arenaya git. Tamam. Tam bölgesinde biri var mı? Yok. Tüccar kervanına eşlik et diyor. Yani eşlik etmek istemiyorum açıkçası. Abi böyle yüksek seviye çapulcu mampulcu. Bu krallığa gireceğim büyük ihtimalle. Yani genelde seçtiğim krallığa giriyorum direkt. Şey yüzünden. Askerlerin morali bozulmasın, birlik bütünlüğü. Yine bir çapulcu peşinde.
Yeah?
Heh.
What?
Tamamdır.
Everyone move!
Ya ben bu eğitimi geçmek istiyorum ya. Tamam al, ona da kendimi koydum. Komutan. Tamam, mutlu musunuz? Eğitim düzeyi. Tamam al. Al bu da bu. Al bu da bu. Tamam. Ya beni sal ya, ben bunları yapmak istemiyorum ya.
Troops!
Abi hazır deyip saldırmak istiyorum ya. Bu nedir ya? Savaşı başlatmak için en az bir okçular sınıfında düzen bulunması gerekiyor. Hay okçular sınıfına ya.
Benim atlı asker... Ben niye... Oğlum ne oluyor ya? Bende niye deva var? Kim bana destek oldu ya? Abi ben bir 3 ordular savaşına girdim herhalde. 17 tane çapulcu için 125 kişi saldırıyoruz. Cevval Suat Hain. Tut Hain. Lan bir anda çıktınız, korktum ha. Baba develer geliyor ha. Develer geldi ha. Korkun onlardan. Biz de şurada birkaç tane nasiplenelim. Ben ölürüm ha burada. Belli oldu yani. 17 tane çapulcuyu 100 kişi öldüremedik. 17 tane çapulcu bir tane beni öldürecek. Vallahi 17 tane çapulcu bir tane beni öldürecek. Develer var mıydı? Ben develeri hiç hatırlamıyorum ya. Bizim garipler de anca yavaş yavaş gelsin. Bir tane mi? Ya havle ve la kuvvetin. Bende nacak vardı değil mi? Bak ben onu acayip unutuyorum. Nerede abi benim memleketimin şeyi, kalesi? Şurada görev mörev ya da bir adet şey. Arenaya git. Arena boş. Hana git. Han boş. Satma. Görevde ne diyor abi? Zanaatçılar. Abi o kumar mumar kumar diyorum. O mevzudan dolayı sıkıntı yaşıyorduk diye hatırlıyorum yani. Şuraya gidiyorum. Yani ondan alıp ona satınca sen burada bir şeyler sattın mevzular oluyordu. Tam hatırlamıyorum. Şimdi kaleye gitmek istemiyorum. Ben millete şey yapamam. Silah da getirmem. Bahis dolandırıcı. Ona da uğraşmam. Arenaya git. Arenaya da gitmem. Hana git. Yaban domuzu. Kaç para?
Right, so.
20 yıl geç. Para kaç para? 704 olur. Şey kurmak için oluyorum seninle. Klan kur. Klan kur dedikten sonra çünkü birlik artacak. Yanlış hatırlıyormuşum tamam.
Ben şu köye gideyim. Bulduklarımı teslim edeyim. Belki yolda birilerini bulurum. Klan kurunca sanki öyle hatırlıyorum. Yani 80'e falan çıkıyordu diye hatırlıyorum. Meğersem yanlış hatırlıyormuşum. Günlük iyi para gidiyor. Benim bir turnuva falan bir şeyler çözmem lazım. Görev yapmam lazım. Gümüş. Getireceğim abicim de. Şuradan bir göreve bakayım.
Good to see you. Believe it or not, I mean that. Calm down.
Radagos.
We found what? I know, but in return.
Radagos burada bizim yanımızda bir hamle yapıyordu sanki. Görev ne? Göreve bakayım. Radagos kardeşlerinin yerini bildiğini söyledi. Onire yakınlarındaki bir sığınakta seni bekleyecek. Onire burası yani şuradan bir yerden. Ha, tamam.
You finally arrived. We have to be that you.
Şeyi merak ediyorum. Eskiden buralara mesela askerlerin zaten öldürüyor hepsini ama senin de girmen gerekiyor. Şimdi mesela girmesem, adam yollasam ne olacak? Ha, zaten yollayamıyormuşum. Merak ediyordum ama. Nacak'la bir şeyler yapalım ya. Çift elli sanmıştım ben. Abicim. Oyda. Nacak bir tık daha seri vuruyor gibi. Ha, ben bunlara saldır demedim değil mi? Pek de dinliyormuş gibi değiller beni ama. Oradan bana tutturma da. Nacak iyiymiş. Saldır.
Hadi. Babacım ben anlaşmıyorum kimseyle. Direkt sana düello falan da yapamam. Gerçi ben seni yerim gibi duruyor.
Bastards! You're the kid.
Ama
Nah, I'll do you.
yani yerdim büyük ihtimalle seni yani.
We won! Victory!
Şimdi tutsak da oldu, çok iyi. Bu görevin bu işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Evet, şunu bir değiştirelim artık. Bu da çok kötü be. Heh. Şunu satmasın. Aa, ben böyle bir şey bilmiyordum. Yani böyle bir sinematik oldu.
I knew you'd come. Great Evan. Damn, brother. Nothing. Yes, I'll take. Meet me.
Bunlar benim kardeşler mi?
Well, looks like we've gotten your kin back to you. So my end of our... Don't let your conscience bother you about letting me go, by the way.
Köle işine geri dönmeyeceğim. Bu adam iyi mi oluyordu hatırlamıyorum ya.
Into slaving.
Öyle bir şey yoktu gerçi zaten.
Burned too many bridges with my old colleagues, you might say.
Bu adam bir daha göstermeyebilir.
I'll find some other way to earn my keep.
Adamların ailemi öldürdü. Gerçekten cezalandıracağım.
Mercenary work, perhaps. Anyway, eh?
Öldürdüyse öldüreceğiz abi.
Well, I dare to hope, I suppose. All right, then. I'm not going to grovel to you.
Yok abi biz öldür abi. Çatapat. Arka adam ailemizi öldürmüş. Kardeşliğimizi kurtardı diye bizde acıma olmaz. Şuna gidiyorum. Görevi vereyim arkadaşlar. Köy. Al ya, hepsini al ya. Ne yapayım ben? Yo, çok iyi de para aldım. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırayım. Buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.